Merhaba direniş dostlar. Bugün direnişimizin altı yüz sekseninci günü. Bugün faşizmin bize dayatmaya çalıştığı hapisleri, ev hapislerinin e, kelepçesini bugün getirdiler, ayağımıza taktılar. Ben şaşıyorum. Niye şaşıyorum? Zannediyorlar ki bu kelepçe vurmayla Turan Aktaş işini istemekten vazgeçecekler. Cumhuriyet Halk Partisi, faşist Cumhuriyet Halk Partisi ve faş, onun belediye başkanı Muammer Keskin beni bu kelepçeyle durdurabileceğini zannediyor. Hayır, durduramayacaksınız. Her gün, her gün, her gün sizden işimi yine isteyeceğim. Ben, beni durduramayacaksınız. Arkadaşlarımızı durduramayacaksınız. Çünkü biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz haklıyız. Haksız olan sizlersiniz. Cumhuriyet Halk Partisi, onun belediye başkanı işçi düşmanlığına devam ediyor. Elimde kendilerine karşı beş sefer kazanmış olduğum mahkeme kağıtlarım var. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hala gidiyor sağda solda yalandan halkı kandırmak için çaba içerisine giriyor. Yok, kimse işsiz kalmayacak, kimse aç yatağa, hiçbir çocuk aç yatağa girmeyecek. İlk önce kapının önünü temizle Kemal Kılıçdaroğlu. Siz şu anki siyasal iktidar olan faşist A K P'den daha betersiniz. Yani sen gelince bu ülkeyi güllük gülistanlık papatyalar çiçekler mi açacak? Sen ne yapacaksın? Sen de geleceksin bu ülkede, gideceksin I M F'de borçlandıracaksın. Bu ülkeyi borç batağına sokacaksın. Sırtına yük yükleyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben daha yön. Hayır, yönetemiyorsunuz. Hiçbirinizi. Çünkü siz A K P'de, C H P'de aynı ipte oynuyorsunuz. Aynı halkın üstünde tepiniyorsunuz ama biz sizlere üstümüzde tepindirmeyeceğiz. Çünkü biz işçiyiz, biz emekçiyiz, biz haklıyız. Ne yaparsanız yapın bu kelepçeyi değil, isterseniz burada zincirlerle pranga, prangaya vurun ama beni, beni durduramayacaksınız, arkadaşlar durduramayacaksınız.